Bakar mısınız?
Allah'ım bu kadar da değildir ya.
Bakar mısın çocuğum?
Sen de mi toprağa bakıyorsun?
Hösten. Ben daha gencim. Aa, ne toprağı? Kontrole geldim.
Çok şükür ya. Elbise?
Ha, sevgilim aldı. Beğendin mi?
Sevgilin kim?
Toprak.
Ah! Ah!
Ne oluyor be?
Aşkım, aşkım, aşkım duyar duymaz geldim aşkım.
Ah! Aşkım! Aşkım! Ah!
Ay, ay, ay.
Aşkım önce geldi o dedi. O bir tane çakarım dedi. Sonra o donu böyle böyle. Ah utanıyorum, utanıyorum. Aşkım şuna bak. Vallahi kusacağım.
Aşkım dur, iyi misin? Toprak iyi mi? Toprak iyi.
Toprak iyi iyi. Makine gibi toprak. Toprağın maşallah var.
Aşkım.
Makina, makina.
Lan sana anca jeneratör olur.
Ay aşkım neler yaşadın ya.
Makine gibi diyor.
Aşkım ah.
Tansiyon aleti gibi aşkım.
Tamam dur gel ay canım benim.
Aşkım.
Ay.
Ah! Ah!
Aa, aşkım bunlar kim ya?
Ya sen utanmıyor musun benim teyzemi aldatmaya?
Aa!
Hayır öyle değil. Aşkımı açıklayabilirim.
Ne diyor?
Ne oluyor burada?
Öyle değil.
Teyze, bu adam iki kadını aynı anda idare ediyor.
Ay şerefsiz seni!
Dur.
Seni şerefsiz!
Vurmayın lan. Ah, ah, vurmayın. Vurmayın.
Bir dakika, bir dakika. Bırakın teyze dövsün.
Seni bir döversem seni. Dur bir de ısırayım da gel seni.
Dişi de yok. Emcikliyor beni.
Kadın da güzelmiş ha.
Ay!
Seni emciklesin seni.
Tamam tamam teyze sen ne
Allah...
Ay, bir dakika aşkım vurma ne olur bak aşkım.
yaptın ya?
Ne vurma? Vuracağım.
Gördüğün gibi değil açıklayabilirim bak.
Ne?
Öyle bir şey yok, aldatma falan öyle bir şey yok aşkım. İnan bana.
Ya inanmıyorum ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Senden hiç beklemezdim bunu ama neyse ki ben de seni aldatıyorum. Ne?
Ne? Allah'ın adını verdim. Kimle aldattığını söyleme.
Toprakla lan!
Ah! Ah!
Ne? Ne? Duymadım, kulaklarım ağır işitiyor. Ne oldu?
Teyze bir dur Allah'ını seversen. Lan Toprak benim sevgilim.
Ne? Hayır benim sevgilim.
Ne?
Ne? Hayır benim. Ne?
Sabahtan beri ne, ne, ne? Allah'ım vallahi şuraya bayılacağım. Bakın arkadaşlar, Toprak hepinizi aldatıyor. Şimdi
Ne hayallerimiz vardı.
bu kadın gıcır diyor, bir şey olacak ya. Şimdi alın hep birlikte bir avuç toprak için yiyin birbirinizi.
Çenesinden al.
Teyze ağır çekim bitti teyze.
Benim normalim bu be.
Dur bak şimdi yaşlısın dövemiyorum da.
Sana inanamıyorum yani Gamze. Ben de teyze sana.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Gel buraya alçak adam. Beni nasıl aldatırsın?
Allah'ım gözü de görmüyor ya bir... Dur teyze o değil, o değil ya o.
Arkadaşlar hastanedeyiz şu an, sessiz olun. Ne oluyor? Tamam, hastanedeyiz. Hasta ne zaman kalkar ayağa hepimize hesap vermesi gerekiyor çünkü. Evet, hepimiz de aynı anda sevgili olmuş.
Aynen.
Hastanız kim sizin? Toprak Yılmaz.
Yok ya, komple biz onun hastasıyız.
Gel ama dikkatli.
Ay.
Hasta geliyor. Kocaman bir yer açın. Evet, evet.
Toprak.
Ha, ben çok merak ediyorum. Sizin hepinizin aşık olduğu toprak bu beyefendi mi?
Evet.
Hepinizin etkilendiği toprak. Tekrar ediyorum bakın. Bu mu?
Evet.
Emin misiniz bu mu?
Evet.
Evet.
Siktirin oradan.
Ayıp ya.
Allah aşkına.
Bir de bizim gözümüzden görseniz onu.
Bırak senin gözün de bozuk herhalde. Bana bak lan. Bir avuç toprak dedik, 10 dönüm arazi gibisin. Yazıklar olsun sana. Sabahtan beri senin kıçını toplamak için 40 tane takla attım burada be. Ben de dahil herkesi aldatmışsın burada. Benim kız arkadaşımla ilişkisi var, benle yok. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun.
Yürüyün kıza. Saldırın şuna.
Saldırın şuna.
Belası. Gel lan buraya.
Hastane, hastane. Arkadaşlar bu hastane. Hastane bilinci.
Sen de bağırıyorsun.
Hak ettin ama sen şimdi karşılık verme. Şimdi yağlar eridi.
Arkadaşlar bir sakin olun ya. Bir sakin olun tamam. Ben geçmişte bazı hatalar yapmış olabilirim. Ama dersimi aldım yani arkadaşlar. Cazibeme yenik düştüm diyelim. Ama insan böyle durumlarda anlıyor hatasını. Şurada ölebilirdim ya. Şu sedyeden kalkamayabilirdim. Anladım hatamı arkadaşlar. Toparlayacağım hepsini. Siz de bana yardım edin lütfen ya. Telafi edeceğim söz. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun, tamam.
Helal olsun.
Ettiniz mi?
Ettik lan, duymadın mı?
Bu arada yaza düğünüm var. Hepinizi bekliyorum.
Ne düğünü be?
Nasıl, kimle ya?
Kimle lan?
Benimle. Şeytan tüyü var. Ama başlayacağım şeytan var ya.
Kaç yerde ben bu doktoru yazıyorum.
Başlıyor şimdi mutfakta.